Kırklarelispor'un kaptanı sevgili Kırklar T V izleyenleri. Bu hafta sonunda çok önemli bir maç var Darıca'da. Ligin kaderini belirleyecek bir maç. Nasıl hissediyorsun Taner Aras, Kaptan Taner?
Vallahi kendi performansım olarak önemli değil zaten. İyi ya da kötü fark etmiyor. Sonuçlar iyi olduğu sürece, taraftar sevindiği sürece biz de mutlu oluyoruz işte. Zaten en büyük şeyimiz e, bu galibiyetlerde gelen mutlulukla birlik beraberliğin bozulmaması. Puan farkını beşe indirdik. Bizim inandığımız kadar işte Trakya halkı inanırsa inşallah. Kırklareli zaten inanıyor. Trakya halkı da bize yardımcı olursa, buraya gelirse, dualarını esirgemezse inanıyorum bu çıkışı Darıca'da da sürdüreceğiz. üç puanla döneceğiz inşallah. Hedefimiz oraya kazan- kazanmaya gitmek ama kazanamıyorsan da kaybetmeyeceksin.
Evet.
Mantalitemiz bu.
Peki senin hedeflerin nelerdir Kırklarelispor'dan? Onları bir belirtirsen.
Benim hedefim burayı açık konuşayım, yani yirmi sekiz yaşındayım. Bu yaştan sonra hep işte ya hocaların olması lazım ya menajerlerin olması lazım yüksek bir yere gitmek için. Ya da bulunduğun takımda başarılı olup takımla beraber yükselmen lazım. Ben hedef olarak takımla beraber yükselmeyi tercih ediyorum şu anda. İnşallah Kırklarelispor'u hedeflediğimiz yere getiririz. otuz beş kırk yaşına kadar neyse burada oynarız, verimli oluruz. İkinci lige çıktıktan sonra hedef zaten direkt Bank Asya olur. Ondan sonra herkes sahiplenir inşallah. Şu saate kadar hala sahiplenilmiş yok ama inşallah bundan sonra.
Evet.
Başkanımız tek başına her şeyin altına geliyor.
E, maçlarda da iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş civarında biletli seyirci var. Bakıldığında herkes şu karşıki e, duvardan atlayıp maçları izliyor.
Facebook'ta Facebook'ta fotoğrafta çok güzel yakalamışsın.
Kırklareli'ne
Duvardan atlayanların hepsini koymuşsun zaten.
bir tane Luna Park'tan izleyen vardı, onu geçen gazetede çıkardım.
Evet.
Bunun hakkında Kırklareli halkına bir serzenişin var mı?
Ya olmaz mı ya? Bırak şeyi hadi e, işte maç topundan tut şeyine kadar, yani saç kurutma makinesinden tut ne bileyim işte çamaşır makinesine, bulaşık makinesine ya da tabağına kadar. Yani Kırklareli'nin hiçbir esnafının elinin altına işte taşın altına elini soktuğunu görmedim ben. Yani başkan tek başına çabalıyor. Biz kendimiz masa örtüsüne kadar işte kendi cebimizden para alıyoruz. Başkan sağ olsun, Caner abi sağ olsun, işte Emre, e, ondan sonra Bahadır, Ömer, işte ismi aklıma gelmeyen Ahmet abi, kim varsa Allah razı olsun hepsinden. Yine vali destek çıkıyordu. İnşallah bu yeni gelen valimiz de Allah kısmet ederse aynı şekilde e, bizden esirgemez. İyi niyetiyle bize yardımcı olur. Belediye başkanımız aynı şekilde. Ama bunların ikisi yetmedi ortada yani. Sen de biliyorsun olayların içinde.
Evet, yani bu kadar başarılı bir takım. Üçüncü lige yeni çıkmış, herkesin söylediği ligden düşer tarzı ama şu anda şampiyonluğun en büyük adaylarından biri Afyonspor'dan sonra matematiksel olarak.
Evet.
Ama bakıldığında performansa göre Kırklarelispor'u herkes şampiyon olarak görüyor.
Ben bunu
Tabii bu da yanlış biçimde.
yanlış, daha erken. O yüzden biz futbolcular için, futbolcular için en büyük hedef şampiyonluk zaten.
Daha erken bunun için.
Biz buna inandık. Bizim inandığımız kadar, senin bizim aramıza gelip bize inandığın kadar başkalarının da bize inanması lazım.
Evet. Yani Kırklareli halkı buna rağmen destek olmuyor, sahip çıkmıyor.
Evet. Evet.
Yani maça bile girerken bedava girmenin yollarını arıyor. Son olarak Kırklareli halkına söylemek istediklerin varsa buradan paylaşabiliriz.
Şu ana kadar hep iyi günümüzde denk geldiler bize. İnşallah e, kötü bir şey yaşatmayız. El birliğiyle bu takımı hedeflede, hedef, hedefimiz olan ikinci lige çıkartırız Allah'ın izniyle. Teşekkür ediyorum zaman ayırdığınız için de.
Darıca Gençlerbirliği ile deplasmanda karşılaşacaksınız. Ligin kaderini belirleyecek bir maçta. Duygu ve düşüncelerinizi maç öncesinde alabilir miyiz?
Şimdi sezonun ikinci yarısına daha önceki röportajlarımda söylediğim gibi iyi başlamak istiyorduk. Ee, iyi bir giriş yapmak istiyorduk ve iyi girdik. Ee, o üçlü periyotta da bir üçte üç yaptık. Tabii ki Bay Erzurum maçına kadar hedeflerimiz vardı. O periyotta da e, puansız, kayıpsız bir şekilde devam etmek istiyorduk. Bu doğrultuda da üçte üç yaptık. Bundan sonraki maçlarda da tabii ki hedefimiz aynı periyodu sürdürmek. Tabii ki lig uzun bir maraton. Bu uzun maraton süreçte böyle derbi maçlarımız da olacak. Bu, bu haftada bunlardan biri olan Darıca maçını gerçekleştireceğiz. Ee, nasıl bir tabir düşünürsek hedef bir karşılaşma. Gerçekten hedef bir maç. Bizim için çok değerli, çok önemli bir maç. Hedef final maçında niteliğinde bir maç. Yani tabii Darıca için de, onun için de çok önemli bir maç.
Sadece bizim değil, Darıca için de çok önemli maç. Onlar da kazanmak için.
Tabii ki onlar da ligin kaliteli ekiplerinden biri. İki takım da kazanmak isteyecek. Ama biz de o seriyi devam ettirmek istiyoruz. Çünkü bu maçtan alacağımız bir kötü sonuç şimdiye kadar yaptığımız işlerin hiçbir anlamını bırakmaz. Bu doğrultuda hazırlan- hazırlanıyor zaten. Hafta başından beri de futbolcular iki günlük izinden sonra pazar günü toplandık. Pazar gününden itibaren de çalışmalara devam edeceğiz. Bu süreçte de iyi hazırlanıp Darıca'dan da ee, puanla dönüp, puanlarla dönüp ligdeki ee, yolumuza devam etmek istiyoruz. Tek düşüncemiz o.
Anladım hocam. Ben bir konuya değinmek istiyorum hocam. Son maçta iki yüz kırk bir adet sanırım. iki yüz kırk yedi olması lazım.
Evet.
Bilet satılmıştı. Bakıldığında içeride bin altı yüz bin yedi yüz kişi vardı.
Evet.
Sürekli fotoğraflarımıza da duvardan atlayan kareler
Evet.
yakalandı.
Tabii.
Kırklareli halkı takımına sahip çıkmıyor densek yeridir. Bu başarıya göre, bu istikrara göre, bu performansa göre yine de sahip çıkılmıyor. Kırklareli halkına belki söylemek istediğiniz bir şeyler vardı diye düşündük.
Ya şimdi tabii ki bir şehir sekiz sekiz dokuz seneden beri uzak kaldı ligden. Bir vazgeçilmezlik bir duygusu da oluştu. Ama yavaş yavaş bu e, oluşum artık her şeyi geride bıraktı diye düşünüyorum. Bir kıpırdanma var şehirde. Yani bir Kırklarelispor'u geri döndü diye düşünüyorum. Ama tabii ki destek açısından, maddi güç açısından bir tatminsizlik var.
Yani dediğin gibi e, oluştuğun rakamlar gerçekten üzücü bir rakamlar. İçeride bin kişilik bir rakam ama iki yüz otuz satılan bilet sayısı bu bize de yansıyor.
Satılan.
Bizim ekonomimize de yansıyor. Ben bundan sonra tabii ben bundan sonra kendi seyircimizden biraz daha fedakarlık yapmalarını istiyorum.
Yani özel güvenlik parası dahi çıkaramadı kulüp.
on beş günde bir maç oynuyoruz burada. on beş günde vereceğimiz bir ücret bizi daha çok destek verecek, bizi daha çok mutlu edecek. Yani yine de gelenlere teşekkür ederiz. Bundan sonra da taraftarımızı bu konuda da daha duyarlı olmasını istiyorum. Ee, daha da yanımızda olmalarını istiyorum yani. Tek düşüncemiz o.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.